İmaj Altyapı Vanspor ile Atko Grup Pendikspor Trendyol birinci. Ligin onuncu haftasında bir ila bir berabere kaldı. İmaj Altyapı Vanspor oyuncusu Jefferson, maçın seksen birinci dakikasında kullandığı penaltı atışından yararlanamadı. Stat, Van Atatürk Hakemler, Yiğit Arslan, Emre Doğu, Murathan Çomoğlu. İmaj Altyapı Vanspor, Çağlar Şahin Akbaba, Auler, Erdi Dikmen, Afriko, Jefferson, D K. seksen üç Erdem Seçkin, Mehmet Özcan, D K. seksen yedi Vlachomitros, Sabahattin Destici, Traore, D K. kırk altı Batuhan Kör, D K. yetmiş Cevsenak, Bekir Can Kara, Regis, Cedric Atko Grup Pendikspor, Deniz Dilmen, Furkan Mehmet Doğan, Soldo, Erdem Gökçe, D K. altmış iki Hüseyin Maldar, Yiğit Fidan, Hakan Yeşil, D K. seksen iki Görkem Bitin, Bekir Karadeniz, D K. altmış iki Hamza Akman, Denik, Weeks, Clarke Harris, D K. seksen iki Adnan Uğur, Ahmet Karademir, D K. kırk altı Turam, Goller, D K. otuz yedi Cedric, İmaj Altyapı Vanspor, D K. seksen beş Yiğit Fidan, Atko Grup Pendikspor, Kırmızı Kartlar, D K. seksen sekiz Denik, Atko Grup Pendikspor, Sarı Kartlar, D K. yirmi sekiz Yiğit Fidan, Atko Grup Pendikspor, D K. yirmi sekiz Traore, D K. kırk dört Auler, İmaj Altyapı Vanspor.